Vallahi hiçbir şey anlamıyorum. Ne varmış bu Urfa'da da zırt pırt oradasınız devamlı.
Ay, ay ne alakası var anne, Mehmetcan çok seviyor Urfa'yı. Ayrıca benim de gelin gittiğim yer.
Hatırlatmasan olmaz değil mi? Bana bak, kafanız gözünüz sağlam gelin. Çocuğa da iyi bak, sakın hastalatma.
Tamam anne, merak etme.
Canım.
Ay. Ha. Nina hadi sen de izinlisin biz gelene kadar. Oho kime diyeyim? Nina.
Duydun mu bak? İzinli misin Nina? Ee, müsait olduğun bir zamanda bana poz verir misin Ninacığım?
Siz sanatçı?
Evet. Sayılırım biraz, evet.
Memnuniyetle. Ben sanata saygı çok.
Aman ne güzel. Tamam, anlaştık öyleyse. Seni arayacağım Ninacığım.
Aa, Adnan?
Nur?
Ne konuşuyorsun sen öyle kızla fısır fısır?
Çocuk bakım hakkında konuşuyorduk Nurcuğum. Sen ne sanmıştın?
Sen, çocuk bakımı. Allah Allah. Allah Allah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.